Arkadaşlar merhaba. Şimdi Closed Loop Transfer Functions'a bakacağız. Yani kapalı sistemlerin transfer fonksiyonu. Bizim şöyle bir blok diyagramımız var. Bu blok diyagramdan transfer fonksiyonu nasıl çıkaracağız? İşte neye göre transfer fonksiyonu? Diyelim ki çıkışın set point'e oranı C bölü R ya da çıkışın işte load'a oranı C bölü U gibi. Buradan istediğimizi türetiriz. Şimdi bu basit, lütfen bunu ezber yapmayın. Ezber yapınca karıştırıyorsunuz. Şöyle bir basitten başlayalım. Şimdi bu GP olsun, şurası C olsun, burası da GH olsun. Buraya R diyelim. Şimdi arkadaşlar şuradaki işaretleri koymadım, dikkat ediyorsanız. Bu işaretler set point artı olur. Burası da eğer negatif feedback yapıyorsak eksi. Pozitif feedback diyorsak artı. Bu eksi ve artıya göre bu işlem değişir. O yüzden genelde şöyle bir mantık oluyor. İşte üst tarafların çarpımı bölü 1 artı hepsinin çarpımı gibi. Böyle bir ezber yapmayın. Bu doğru bir mantık gibi ama işaretler değiştiği an işaretleri değişir bu işin. Yani o yüzden bence ezber yapmayın. Ama gerçekten çok hızlı çözmeye başladığınızda iyi çözüyorsunuz. O şekilde yazabilirsiniz. Şimdi bunları çözmeye başlarken transfer fonksiyonu bize ne lazım? C bölü R lazım. Bunu bulmaya çalışıyoruz. Sağdan başlıyoruz arkadaşlar. Sağdan sola doğru gideceğiz. Önce şurası ne? E, hata, epsilon. Şimdi C neye eşit buradan? E sinyali çıktı. Karşısına hangi bloklar geliyorsa o bloklarla çarpacağız. Şu ara sinyalleri yazmıyorum. O kadar açmıyorum yani. E neye eşit arkadaşlar? Aslında şöyle düşünün bunu. Şu ara sinyal E çarpı GC'ye eşit. Bu ara sinyal çarpı GP de direkt C'ye eşit. Ama ben bunu o şekilde yazmıyorum da direkt yazıyorum. Yani C neye eşit burada? Şu altı yapalım. C eşittir E çarpı GC çarpı GP. Evet. Şimdi karşı R'li bir şeyler gelmesi lazım. Ki bu işlemi C bölü R yapabileyim. Şimdi bakıyorum burası C, burası da C. O zaman aynı sinyal üstünden burası ne olur? Burası da C olur. Çünkü geliyor, elektrik akımı gibi düşünün. Buraya da gitti, buraya da geldi. Bir engel yok. Geldi C. C çarpı GH oldu şurası. Bu da devam ediyor. Ne? C çarpı GH. Devam etti geldi. R'den eksi olduğu için çıkaracağız. Bu da neye eşit olacak o zaman? E. Yani E ne?
R eksi R eksi buradan gelen sinyal C çarpı GH. Artık ben bu E yerine şu E'yi götürüp yazdığım zaman bir ifade bulacağım. C eşittir R eksi C GH parantez. İşlemlerde kolu basitinize gelip hata yapmayın, tamam mı? Hızlı yapıp. Şimdi bunu tek tek dağıtmam lazım. C eşittir R çarpı GC çarpı GP eksi C çarpı GH çarpı GC çarpı GP. Ne oldu şimdi arkadaşlar? C var burada. Burada da C'leri bir tarafa toplayalım. C parantezini alıyorum. Buradan ne gelir? 1 gelir. Bu eksiyi de artı diye karşıya geçecek. Artı G C çarpı GP çarpı GH olur. Eşittir ne? Burada sadece R'li terim kaldı. R çarpı GC çarpı GP. Bana ne lazımdı? C bölü R'yi arıyordum ben. O zaman R'yi buraya C'nin katsayısını şu aşağıya geçirirsek C bölü R eşittir GC çarpı GP bölü 1 artı GC çarpı GP çarpı GH. Transfer fonksiyonu buldum. Şimdi bakın ne oldu? Burası eğer eksi ise şurada eksi geliyor bu yüzden. Karşıya atacağımız zaman da artı oluyor ve burası 1 artı oluyor. Yani eğer negatif feedback varsa şunu diyebilirsiniz. Ama buna dikkat etmeniz lazım. Bu işaret değişti mi işareti değişir. Üst taraf, şu üstte gördüğünüz bütün transfer fonksiyon blokları çarpı. Yani GC çarpı GP bölü bu bütün transfer blokların hepsi. GC bir, ama 1 artı yapacağız. 1 artı hepsi. GC çarpı GP çarpı GH. Yani ne? GC çarpı GP bölü 1 artı GC çarpı GP çarpı GH. Eğer negatif feedback varsa. Peki burası pozitif olsa ne olur? Varsayın ki burası pozitif. Baştan çözüyorum. Yine ilk başta ne olacak? E C neye eşit? E çarpı GC çarpı GP. Peki E neye eşit bu sefer? R artı. Çünkü burası artı oldu artık. R artı C çarpı GH. E'yi götürüp yerine yazarsam C eşittir ne olacak? R artı C çarpı GH parantezinde GC çarpı GP. Bunu açarsam C eşittir R çarpı GC çarpı GP artı C çarpı GC GP GH olur. C'yi karşıya atarsam eksi olacak. C parantezinde 1 buradan eksi gelir. Eksi GC çarpı GP çarpı GH olur. Eşittir burada R GC çarpı GP kaldı. C bölü R yaptığımda GC çarpı GP bölü buradan da 1 eksi GC çarpı GP çarpı GH kalır. Gördünüz mü? Yani eğer burası pozitif feedback ise burası ne? Üstlerin çarpımı bölü 1 eksi. Burasının işareti neyse onun tam tersi. 1 eksi hepsinin çarpımı. Ama bence böyle ezber yapmayın. Genelde hocalar bunu böyle anlatır. Böyle ezber yapmayın. Tek tek oturup bunu çıkarın. Hata yapmazsınız. Yoksa hata yapma olasılığınız çok yüksek olur. Böyle basit basit kısımlarda hata yaparsanız yani o sınavınızın çok iyi geçeceğini düşünmüyorum. Dikkatli olun. Şimdi arkadaşlar şöyle bir soru tarzı var. Yani ezber yaparsanız böyle karmaşık, birazcık daha karmaşık sorular çıktığında çözemezsiniz. O yüzden ezber yapmadan bu işi yapmak gerekiyor. Şimdi birincisi içeride bir döngü var, bir de dışarıda döngü var. Önce yapacağımız arkadaşlar içerideki döngüyü tek bir sistem haline getirmek şurayı. Yani şuradan çıkan sinyal olacak, tek bir blok olacak ve şu çıkış sinyali olacak. Yani şöyle yapacağız. Diyelim ki burası K diyelim buraya çıkış sinyaline. Buraya da ben L diyeyim. Anlaştık mı? Yani benim neyi bulmam lazım? Şöyle bir şey bulmam lazım. K yani sinyal geliyor. K'dan L'den gidiyor. Şunu tek bir transfer fonksiyonu haline getirmem lazım. Tek bir blok olacak. Bunu nasıl yapıyoruz? Önce döngüyü bu içeride yapacağız. Yani tek bir blokta o zaman ne olacak? Yani L bölü K'yı bulmam gerekiyor benim. L bölü K'yı bulduğum an bu işlemi çözerim. O zaman az önceki gibi yapıyorum. Bakın ben bunu ezberden yaparım. Üstler çarpı üstlerin çarpımı G2 çarpı G3 bölü 1 artı G2 G3 H1 şeklinde. Ama bunu açarak yapıyorum ki siz de görün ve siz de öyle yapın. Ne yaptık? Sağdan başlıyoruz arkadaşlar bu tarafa. Hata var burada. Bu hataya E1 diyelim. Şurası. E1 neye eşit? Bakıyoruz. L neye eşit? L eşittir E1 çarpı G2 çarpı G3. Peki E1 neye eşit burada? E1 eşittir. Buradan L geliyor. L çarpı H1 geliyor. Buradan da K. Arada da eksi var. K eksi L çarpı H1. Şimdi götürüp bu E1'i burada yerine yazarsam L eşittir K eksi L çarpı H1 G2 G3'ü yazdık. Bunu dağıtırsak arkadaşlar ne olur? L eşittir K çarpı G2 çarpı G3 eksi L çarpı G2 çarpı G3 çarpı H1. L'yi karşıya atarsak L parantezinde 1 artı G2 çarpı G3 çarpı H1 gelir. Eşittir K çarpı G2 çarpı G3'e eşit. Ben bunu L bölü K şeklinde yazarsam ne olur? G2 çarpı G3 bölü 1 artı G2 çarpı G3 çarpı H1 olur. Gördüğünüz gibi artık şu sistem şuraya indirgendi. Bir R geliyor, birleşim var. Buradan K çıktı. K'dan sonra bir blok. Bu blok ne? G2 çarpı G3 bölü 1 artı G2 çarpı G3 çarpı H1. Buradan ne oldu? Çıktı. Nereye gelecek? L çıkışını aldık. G4'e gelecek. Burası G4. G4'ten sonra ne var? G5 görüyoruz. Sonra ne var? Çıkış C. Sonra geri döndü. Feedback oldu. Burası negatifti. Burası R pozitif. Şimdi artık ne oldu? Tek bir sisteme indirgedik gördüğünüz gibi. Burası da H2 idi. Bakın burada yine işlem yaparken şöyle yapın bence. Şu ifadeye mesela G6 diyelim deyin. Olmayan bir şey. Yani ben şurayı çözerken tek tek bunları yazarsam hata yaparım. Bakın siz de böyle karmaşık bir şey geldi mi? Şöyle deyin. G2 çarpı G3 bölü 1 artı G2 çarpı G3 çarpı H1 eşittir G6 olsun. En son G6 yerine yazarım bir daha. Artık işlem yaparken ne yapacağım o zaman? Şimdi buraya G6 dedim buraya. G6 oldu. C neye eşit? Şurası E diyelim. C eşittir E çarpı G6 çarpı G4 çarpı G5. Peki buradaki E neye eşit aynı zamanda? E eşittir R eksi, buradan C geldi. H2 var. C H2 olacak o zaman. C çarpı H2. Bu niye eksi? Çünkü burada eksi var diye. Ben bunu götürüp yerine yazarsam R eksi C çarpı H2 çarpı G6 çarpı G4 çarpı G5. Dağıtalım bunları artık bildiğiniz işlemler. Dağıtıp karşıya direkt alıyorum artık C'yi. C çarpı G6 çarpı G4 çarpı G5 çarpı H2 eşittir R çarpı G6 çarpı G4 çarpı G5. O zaman C parantezini alıp karşıya atarsam C bölü R ne oldu? G6 çarpı G4 çarpı G5 bölü 1 artı G6 çarpı G4 çarpı G5 çarpı H2 oldu.
Artık götürüp G6 yerine şu ifadeyi yazabilirim. Yani bu tamamen sizin işleminize kalmış bir şey buradan sonra. Matematiksel hata yapmayın. Burada hızlı yapıp hata yapabilirsiniz. Bu neydi? G6 G2 çarpı G3 bölü 1 artı G2 çarpı G3 çarpı H1 çarpı G4 çarpı G5 bölü, yine aynısını yazarsak ne? G2 çarpı G3, şöyle yapacağız. 1 artı var burada arkadaşlar. 1 artı G2 çarpı G3 bölü 1 artı G2 çarpı G3 çarpı H1 çarpı G4 çarpı G5 çarpı H2. Gördüğünüz gibi bunu düzenlersiniz artık. C bölü R buradan ne gelir? Bu artı gelir. Sonra paydalar birbirinden son götürecek. Yani G2 çarpı G3 çarpı G4 çarpı G5 bölü 1 artı G2 çarpı G3 çarpı H1 buradan artı G2 çarpı G3 çarpı G4 çarpı G5 çarpı H2 gelir. Alın size buradaki C bölü R. Yani matematiksel hata yapmayın. Matematiksel hata yaparsanız bu işlemler gider. Çünkü bunlar basit sorular. Burada tek sizi düşürebileceği yer buradaki döngüleri verir. Bakın eğer burada bile ne kadar karmaşık şeyler çıkıyor. Eğer şunu en başta düşünsenize G6 demediğimi ve burada bu işlemi yapmaya çalıştığımı. Yani çoğumuz arkadaşlar hata yaparız, söyleyeyim. %90'ımız hata yaparız bu soruyu böyle çözersek. Ama böyle karmaşıklara gidip yeni bir notasyon atayalım. G6 diyelim. G10 de fark etmiyor. Yerine yaz. Sonra en son götürüp yerine yazarsın. Burada bile büyük karmaşık sayı çıkarken hep, hep bu işlemi yaptığını düşün. O yüzden dikkatli olun. Ne sınavda ne de normal hayatınızda böyle karmaşık şeyleri hep çarpıp bölmeyin. Notasyon verin, en son yerine koyarsınız. Arkadaşlar merhaba. Şimdi size bir soru çeşidi daha göstereceğim. Burada artık olayın mantığını iyice anlarsınız. Bundan sonraki soruları o şekilde çözün. Kitabınızın 11. ünitesinin 1. sorusunun A şıkkı. Şu gördüğünüz sistemi çözeceğiz. Burada ne diyor? YS bölü XS'i bulun diyor. Şimdi gördüğünüz gibi bakın buradan sinyal geri beslenmiş. Buradan sinyali ileri beslenmiş. Bunları nasıl yapacağız? Bakın buradan çıkan çıkış sinyalini alacağız. Getirip buraya besleyeceğiz ve buradan işin içine katacağız. Bu sistemi şuraya çizelim.
Evet, gördüğünüz gibi sistemi buraya çizdik. Şimdi yapacağımız şu. Bizden Y bölü X'i soruyor. Bakın. Buradan çıktı. Burası Y ise burada Y'dir. Elektrik akımı gibi düşünün. Yukarı geldi. Burası da Y olur. Geldi. Yani şurası Y oldu. Ben şimdi şuralara değer vereceğim. Yani buraya K olsun burası. Şurası L olsun. Tamam mı arkadaşlar? K, L. Burası ne geliyor? X geliyor. Bakın. X, burası da o zaman X'tir. Aşağıya devam ediyor. O zaman şurası nedir? Burası da X'tir. Şimdi önce şurayı çözeceğim. Buraya bağlayacağım. Daha sonra alt kısmı da bağlayıp toplayıp işlem yapacağım. Bakın burası Y ise bu L neye eşittir? L eşittir. Buradan ne geliyor? K nedir? X çarpı GA'dır. Şuraya gelen X çarpı GA. Arada ne var? Eksi var. Eksi buradan sadece Y geldi. L buna eşit. Peki Y neye eşit arkadaşlar? Y eşittir. Bakın buradan bir ne gelecek? L idi burası. L çarpı GB. Gördüğünüz gibi L çarpı GB. Artı bir de aşağıdan ne geliyor? Sadece X geliyor. Şimdi ben götürüp burada yukarıdaki L'yi, bakın biz ne yaptık? Şu toplam işaretini bulduk. L çarpı GB artı X. Bir de bunu neyle çarpacağım ben? GC ile çarpacağım. Y'ye eşit olacak. Topladık. GC ile çarptık. Y'ye eşit. Topladık. GC ile çarptık. Y'ye eşit. Artık L gördüğüm yere getirip buradaki ifadeyi yazdığım zaman Y eşittir. L yerine ne yazacağım o zaman? X çarpı GA eksi Y çarpı ne var burada? GB artı X. Bir de bunu neyle çarpıyoruz? GC ile. Bu işlemi açarsak devam edelim altında. Y eşittir. Buradan ne gelir? Bakın X çarpı GA çarpı GB çarpı GC. GA çarpı GB çarpı GC eksi Y çarpı GB çarpı GC artı X çarpı GC gelir. Bunu açtık. Y'leri bir tarafa toplarsak, Y parantezini alırsak bu Y'yi de buraya attık. Buradan ne gelir? 1 şu artı oldu artık. GB çarpı GC Eşittir. Burada ne kaldı? X'li terimler. X parantezini alırsam buradan ne kalır? GA çarpı GB çarpı GC artı buradan da sadece GC gelir. Bu işlemi yaparsak bize ne lazımdı? Y bölü X. Ne olur o zaman? Şurayı isterseniz GC parantezini alın, ister almayın, size kalmış. GC artı GA çarpı GB çarpı GC bölü 1 artı GB çarpı GC. Y bölü X'i de bu şekilde bulmuş olduk. Yani burada yaptığımız ne? Bir daha gösteriyoruz. Buradaki çıkan Y sinyalini getirdik. Buraya getirdik ve burada işleme sokuyoruz. Ondan sonra burası kalkıyor. Buradan da X'i getirdik. Önce şuradan şuraya gelen sinyali bulduk. L dedik. L ile bunları çarptık. Şu sinyali bulduk. Artı X dedik. X ile bu sinyalin toplamı geldi. GC ile çarptık. Y'ye eşitledik. Buradan da Y bölü X'i bulmuş olduk. Anlamadıysanız en başa dönün. İlk anlattığımız kısma. Oradan başlayın. Tekrar dinleyin. Ezber yaparsanız çözemezsiniz. Yani burada peki nasıl? Normalde ezberletiyorlar işte. Üst taraf çarpı üst tarafın çarpımı bölü 1 artı hepsinin çarpımı. Peki burada nasıl uygulayacaksınız? Uygulayamazsınız yani. O yüzden tek tek sinyalleri elektrik akımı gibi götürüp yazıp çarparak ve bölerek işlem yapmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir soru tarzı var. Yani ezber yaparsanız böyle karmaşık, birazcık daha karmaşık sorular çıktığında çözemezsiniz. O yüzden ezber yapmadan bu işi yapmak gerekiyor. Şimdi birincisi içeride bir döngü var, bir de dışarıda döngü var. Önce yapacağımız arkadaşlar içerideki döngüyü tek bir sistem haline getirmek şurayı. Yani şuradan çıkan sinyal olacak, tek bir blok olacak ve şu çıkış sinyali olacak. Yani şöyle yapacağız. Diyelim ki burası K diyelim buraya çıkış sinyaline. Buraya da ben L diyeyim. Anlaştık mı? Yani benim neyi bulmam lazım? Şöyle bir şey bulmam lazım. K yani sinyal geliyor. K'dan L'den gidiyor. Şunu tek bir transfer fonksiyonu haline getirmem lazım. Tek bir blok olacak. Bunu nasıl yapıyoruz? Önce döngüyü bu içeride yapacağız. Yani tek bir blokta o zaman ne olacak? Yani L bölü K'yı bulmam gerekiyor benim. L bölü K'yı bulduğum an bu işlemi çözerim. O zaman az önceki gibi yapıyorum. Bakın ben bunu ezberden yaparım. Üstler çarpı üstlerin çarpımı G2 çarpı G3 bölü 1 artı G2 G3 H1 şeklinde. Ama bunu açarak yapıyorum ki siz de görün ve siz de öyle yapın. Ne yaptık? Sağdan başlıyoruz arkadaşlar bu tarafa. Hata var burada. Bu hataya E1 diyelim. Şurası. E1 neye eşit? Bakıyoruz. L neye eşit? L eşittir E1 çarpı G2 çarpı G3. Peki E1 neye eşit burada?
E1 eşittir. Buradan L geliyor. L çarpı H1 geliyor. Buradan da K. Arada da eksi var. K eksi L çarpı H1. Şimdi götürüp bu E1'i burada yerine yazarsam L eşittir K eksi L çarpı H1 G2 G3 yazdık arkadaşlar. Şimdi bunu dağıtalım. Ne olur burası? L eşittir K çarpı G2 çarpı G3 eksi L çarpı G2 çarpı G3 çarpı H1. Şimdi bu L'yi karşıya atalım. L parantezini alırsak buradan ne gelir? 1 gelir. Bu eksi artık artı oldu. G2 çarpı G3 çarpı H1 gelir. G2 çarpı G3 çarpı H1 eşittir neye? K çarpı G2 çarpı G3. Biz neye bakıyorduk? Buraya K, buraya L demiştik. Bize L bölü K lazımdı. O zaman L bölü K neye eşit? Ya da K bölü L aynı şey. G2 çarpı G3 bölü 1 artı G2 çarpı G3 çarpı H1. Gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman yukarı bakın arkadaşlar. Yeni transfer fonksiyonunun çıkaracağımız blok diyagram nasıl oldu? Burada bir ne vardı? G1 vardı. Ben şuna G6 diyeyim arkadaşlar, şu transfer fonksiyonuna notasyonu kısaltmak için yapıyorum. G6 dedim. O zaman G1'den sonra artık ne gelecek? G6 gelecek. Çünkü şuranın tamamı için artık G6'yı kullanıyorum. Ondan sonra ne geliyordu? G4, G5, G4, G5. Bir de aşağıda ne vardı? H2 var. Burası eksi, burada set point, burası artı. Artık yeni sistemin bu şekilde oldu. Burası da C. Şimdi bu sistemimizi C bölü R'yi bulacağız. Blok diyagramını alırken yine aynı yöntem. Şuraya hata dersek E, C neye eşit? E çarpı G1 çarpı G6 çarpı G4 çarpı G5 eşittir C. Bakın E çarpı G1 çarpı G6 çarpı G4 çarpı G5 eşittir C. Peki E neye eşit arkadaşlar? C buradan geldi. E eşittir. R geldi buradan eksi C çarpı H2. Artık şimdi bu E'yi buraya yerine yazıyorum. Yani C eşittir. E yerine ben R eksi C çarpı H2 yazarsam parantezde G1 çarpı G6 çarpı G4 çarpı G5 ile hepsini çarparsak Buradan ne çıkar? Bakın hepsini dağıtacağım. Sonra karşıya aldığımı düşünün. Yani C parantezinde buradan şuradan 1 gelir. Bu eksi karşıya gelince artı. Buradan ne gelir o zaman? G1 çarpı G6 çarpı G4 çarpı G5 çarpı H2. Karşıda ne kalır o zaman? R çarpı hepsi. R çarpı G1 çarpı G6 çarpı G4 çarpı G5. Ben C bölü R'yi arıyordum. O zaman C bölü R ne? Yukarı kalır. G1 çarpı G6 çarpı G4 çarpı G5 bölü 1 artı G1 çarpı G6 çarpı G4 çarpı G5 kalır. Transfer fonksiyonumuz arkadaşlar bu. Şimdi G6 neydi? G6 şuydu bakın. G2 G3 bölü 1 artı G2 çarpı G3 çarpı H1. Yani G6'yı böyle tanımladık. Böyle çözmesi kolay oldu. Şimdi götürüp yerine koyabiliriz. Yerine koyarsak her iki tarafta da yerine koyacağız. İşlemi uzatmak istemiyorum ben. Bu işlemi çözersek arkadaşlar nasıl bir şey çıkar? Burası ne çıkıyor arkadaşlar? G1 çarpı G6 neydi? G2 çarpı G3'tü. G2 çarpı G3 çarpı G4 çarpı G5 olur. Bölü aşağısı ise burada G6 yerine yazacağız. G2 çarpı G3 yazdık. O zaman şöyle olur. 1 artı G2 çarpı G3 çarpı H1 artı G1 çarpı G2 çarpı G3 çarpı G4 çarpı G5 olur. Böyle bir sonuç çıkar. Bizim C bölü R'im transfer fonksiyonumuz buymuş. Gördüğünüz gibi. Yani bu işlemi bir daha baştan yapın. Burada bir hata yok diye düşünüyorum ama bir bakın. Dediğim gibi çözersiniz. Bakın böyle karmaşık transfer fonksiyonları denk geldiğinde hemen bunlara G6 gibi küçük bir notasyon verin. İşlem yapmanız kolay olsun. En son götürüp yerine yazarsınız. Kolay gelsin.